54. Hükümet döneminde devlet bakanı olarak görev yapan ve aslında aramızdaki değerli bakanlarımızı da temsilen kendilerini konuşmak için kürsüye davet ediyorum. Profesör Doktor Sabri Tekir Bey. Buyurun efendim.
Çok değerli Genel Başkanım, değerli büyükelçiler ve akademisyen arkadaşlarım, çok değerli bakan ve milletvekili arkadaşlarım, saygıdeğer konuklar, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bu anlamlı ve güzel programı düzenleyen Saadet Partisi Genel Merkezi'ne, bahusus Genel Başkanı'na huzurunuzda teşekkür ediyorum. Gelişen 8 ülke adına kurulmuş olan D-8 teşkilatı ve bu teşkilatın ana sözleşmesini oluşturan anlaşma 15 Haziran 1997 tarihinde Refahyolu Hükümeti döneminde Başbakanımız Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ın önderliğinde Endonezya, Malezya, Bangladeş, Pakistan, İran, Mısır ve Nijerya devlet ve hükümet başkanları tarafından İstanbul'da Çırağan Sarayı'nda imzalanmıştır. D-8 Anlaşması'nın veya oluşumunun amaçları kısaca şöyle özetlenebilir. D-8 ülkelerinin küresel ekonomideki pozisyonlarını güçlendirmek, ticari ilişkilerinde D8'e üye ülkelere yeni fırsatlar oluşturmak, ticareti çeşitlendirerek üye ülkeler arasında ticari ilişkileri geliştirmek, D8'e üye ülkeler arasında işbirliğini geliştirerek uluslararası karar alma mekanizmaları ve süreçlerinde etkin bir katılım sağlamak, Anlaşmaya taraf ülkelerde yaşam standardını güçlendirerek daha müreffeh bir dünya oluşturmak. Bu özellikle şu anda dünyada mevcut olan küresel sistemle mukayese edildiği takdirde son derece önemli ve barışçıl bir teşebbüstür. D-8 Anlaşması üye ülkeler arasında oluşacak ekonomik rantın, nimetin nüfusu 1 milyar 200 milyonu aşan, hinterlantı ile birlikte 1,5 milyara ulaşan bir dünya üzerinde adil ve eşit bir şekilde paylaşımını hedeflemiştir. Burada da gördüğümüz şekliyle D-8 bayrağında ifadesini bulan, özellikle yıldızlar tarafından temsil edilen savaş değil, barış, çatışma değil, diyalog, çifte standart değil, adalet, üstünlük değil, eşitlik, sömürü değil, işbirliği, baskı ve tahakküm değil, insan hakları, hürriyet ve demokrasi ilkeleri doğrultusunda bu paylaşımı gerçekleştirmeyi hedefleyen bir anlaşmadır ve bu anlaşma çerçevesinde oluşturulmuş bir teşkilattır. D-8 Anlaşması dünyada kuzey-güney kutuplaşmasını, doğu-batı zıtlaşmasını ortadan kaldıracak şekilde dünyanın kendi içinde barışık, yeraltı ve yerüstü zenginliklerini insanlığın refahı için yine insana sunabilecek, yer kürenin kalbi mesabesinde bir küresel hat üzerinde kurulmuştur. Kurulmasından belli bir süre sonra 2014 yılında Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda gözlemci statü de verilmiştir. D-8, Başbakanımız merhum Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamızın Türkiye'ye, İslam dünyasına ve insanlık alemine bir emaneti ve nadide bir armağanıdır. Kendisini rahmet, minnet ve şükranla anıyoruz. Ve D8'in teşkilinde emeği geçenlerin arasında önemli bir kişilik de Endonezya Devlet Başkanlığı görevine daha sonra getirilmiş ve o dönemde Teknoloji Bakanı olan Doktor Habibie'dir.
Hocamızla birlikte onu da rahmetle ve şükranla yad ediyoruz. Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamızın ifadeleriyle D8'lerin kurulması baştan sona harplerle ve çatışmalarla geçen 20. asrın sonunda aydınlığa açılan bir kapı gibidir. Dünyada artık huzur, barış ve saadetin tesisi için bir an evvel yanlışlardan vazgeçilmesi, doğrulara dönülmesi ve yeni bir dünyanın kurulması gerekmektedir. Ve D8 hareketi bu manada bir çalışma olarak değerlendirilmelidir. Erbakan hocamızın D8 ile ilgili değerlendirmesi budur. Ben bu selamlama konuşması çerçevesinde bu kısa noktalara temas etmek suretiyle konuşmamı bitirmiş olacağım. Başta Türkiye olmak üzere D8 anlaşmasına dahil ülkelerin bu emanete ve bu nadide armağana sahip çıkma duyarlılığını, sorumluluğunu ve erdemliliğini göstereceklerine yürekten inanıyor. Hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum.